Merhaba, bu belgeselde taşıdığı özellikler ve faydalar açısından tanınmaya değer olan Çankırı Yeraltı Tuz Şehri'ni anlatacağım size. Şehrin Ilgaz Dağı ve mesire alanlarıyla birlikte görülmesi düşünülen ilk yerlerinden biri Yeraltı Tuz Şehri'dir. Aslında tuz madeni olan bu yer, tuz mağarası olarak anılırken yapılan düzenlemelerden sonra Çankırı Yeraltı Tuz Şehri olarak anılmaya başlamıştır. Eski ve yaygın ismiyle Çankırı Tuz Mağarası merkeze 18 kilometre mesafededir. Çevresinde yapılan arkeolojik buluntular mağaranın Hititler döneminden kalma olduğunu ve 5000 yıldır da tuz çıkarıldığını ortaya koymaktadır. Günlük 1500 ton olan tuz rezervi yılda 2 milyar tona ulaşmaktadır. Mağaradan çıkarılan kaya tuzu Çankırı'daki fabrikalarda işlenmekte, ülke genelinde sofra ve sanayi tuzu olarak pazarlanmaktadır. Türkiye'nin tuz ihtiyacını önemli ölçüde karşılayan maden, ülkenin en büyük tuz mağarasıdır. Bu kapasitesiyle Türkiye'nin 400 yıl, dünyanın da 14 yıllık tuz ihtiyacını karşılayabileceği söylenmektedir. Konsantre bir yapıya sahip olan Çankırı kaya tuzunun saflık derecesi %85 ila 95 arasında değişmektedir. Çankırı Tuz Mağarası, iş makineleri dahil araçla girilebilecek devasa bir yapıya sahiptir. Ziyaretçilerini şaşırtan bu özelliğinin yanında mağara içinde yön bulmak amacıyla düzenlenen cadde ve sokaklarıyla şaşkınlığı daha da artırmaktadır. Yerin 150 metre altındaki mağarayı gezerken adeta bir yeraltı şehrini dolaşıyor izlenimi vermektedir. Günümüzde anılan adıyla Yeraltı Tuz Şehri 8 kilometre uzunluğunda ve 800 dönüm alana sahiptir. Karayolları tünellerine benzeyen birçok galeriden oluşmaktadır. Bu galerilerde kaya tuzundan yapılmış heykeller, geçmişte kullanılan aletler ve hayvan fosilleri sergilenmektedir. Bu fosillerden eşek fosilinin mağaranın kimyasal yapısını özetleyen bir hikayesi bulunmaktadır. Hikaye şöyle. Yaklaşık 200 yıl önce mağaraya getirilip ayağı kırılınca da olduğu yerde terk edilen eşek orada ölmüş ve uzun yıllar bozulmadan kalmıştır. Bu yönüyle dikkat çeken fosil müzeye taşınmış ancak bozulduğu görülünce tekrar mağaraya getirilmiştir.
Mağaranın diğer bir ilginç yönü de özellikle kapıları yapılmadan önce sıcaklığının yaz-kış 17 santigrat derecede sabit kalmasıdır. İçindeki tuz kayalarından oluşan sarkıt ve dikitler de bu yapısal özellikleriyle diğerlerinden farklı bir görünüme sahiptir. Yerli ve yabancı turistlerin merakla ziyaret ettikleri mağara bu haliyle turizme katkı sağlarken astım ve solunum hastalıklarına iyi geldiği düşünülerek sağlık turizmi alanında da adını duyurmaya başlamıştır. Aslında ilk olarak Polonya'daki tuz madeni çalışanlarında hiç akciğer hastalığı görülmediği fark edilince dikkatler diğer tuz madenlerine yani tuz mağaralarına çevrilmiştir. Benzer bir düşünceyle harekete geçen Çankırı Valiliği de işletmeyi belediyeye devrederek tuz mağarasını turizme kazandırma projesi çerçevesinde mağara içinde düzenlemeler yapmaya başlamıştır. Bir kısmı tamamlanan projenin hedefi çeşitli sosyal tesisler, restoranlar, dinlenme alanları ve astım tedavi üniteleri yaparak kısa sürede hizmete sunmaktır. Tüm bu özellikleriyle hem turizm hem de sağlık turizmi açısından ilgi gören mağaranın giriş ücreti 5 ila 10 lira arasındadır. Ziyaretin sakin ve verimli olabilmesi için saat 10 ve 16.30 arasının tercih edilmesi önerilmektedir. Türkiye'nin her yerinden karayoluyla ulaşılması mümkün olan Çankırı Yeraltı Tuz Şehri'ne Ankara'dan da D140, 200, 765 nolu otoyollarından gidilebilmektedir. Ülkenin en çok ve en saf tuz üretimi yapılan Çankırı Yeraltı Tuz Şehri, ilginç özellikleri, devasa yapısı ve sağlıklı havasıyla görülmeye değer olup ziyaretçilerini beklemektedir. Henüz görmemişseniz şimdiden iyi seyirler dileriz.